Evet arkadaşlar, bugün Sancaklı İğdecik Mahallesi'ndeyiz. Sancaklı İğdecik Mahallesi Sipil'in eteğinde havadar, temiz, muntazam bir köydür. Sancaklı İğdecik Mahallesi İzmir Bornova'ya otuz dakika, Manisa merkeze yirmi dakika mesafededir. Manisa'nın son köyü olmakla bilinen İğdecik Mahallesi tam İzmir'le Manisa'nın ortasında kaldığı için ileriye dönük yatırımlık bir bölge. Çoğu kişinin daha keşfedemediği bölge, ileriye dönük gerçekten keşfedilmesi gereken bir bölge. Bölgemizde daha çok kiraz ve üzümle beslenilmektedir. Kirazın ve üzümün ana vatan olarak bilinen ve Kuzey Yarımküre'de ilk kirazın çıktığı yer olarak anılan Sancaklı İğdecik Mahallesi'nin aynı zamanda hemen dibinden İzmir-İstanbul otobanı geçmektedir. İzmir-İstanbul otobanı da bu bölgeye değer katmaktadır. Aynı zamanda Çambel'in çıkışından beş dakika mesafede buraya İzmir-İstanbul otobanının çıkışı bulunmaktadır. Ankara asfaltına on dakika mesafede olan Sancaklı İğdecik Mahallesi'nde dokuz bin beş yüz metrekare tek tapu müstakil parsel bir araziyle sizlerle birlikteyiz. dokuz bin beş yüz metrekare olan arazimiz komple asfalt cepheli, kadastral yol cephelidir. Köşe parsel olmakla birlikte arazimizin içerisine ilerleyen zamanda depo yapılabilmektedir. Depo yapıldığında bölgemize ve yatırımcımıza değer katacak bir konumdadır. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Dünyada üretimi olmayan, tek şey olan toprak almaya siz sevgili dostlarımızı ofisimize bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin.